Hadi bakalım, Allah'a emanet olun. İnşallah geç kalan falan yoktur. Kapandı, hadi bakalım. Kapandı Barış. Herkese ertesi günden, pazar gününden günaydınlar arkadaşlar. Tam iki dakika var. iki dakika sonra sınav başlıyor. Yaren şunların birinde ama hangisinde bilmiyoruz. Allah evlatlarımıza zihin açıklığı versin inşallah. Biz de burada eşimle birazcık daha bekleyeceğiz. Okul bize çok yakın. Eve gidiyoruz. Ondan sonra almaya geliyoruz. Bugün son gün yani, bakalım. Öyle pazar gününden bir selam vereyim dedim herkese. on beş geçti mi Barış? Barış da dut topladı. <laughs> Şurada tam dut ağacı var. Ay çok heyecanlıymış gerçekten. Evet, sahipsiz bu. Bekliyoruz.
Ruhsat nerede?
Evet, herkese tekrardan günaydınlar arkadaşlar. Ruhsat oradaydı Barış. Biz şimdi Yarenciğimi sınava bıraktık. Dediğim gibi bugün pazar. İkinci sınavdalar. Buldun mu?
Hı hı.
Şimdi eve gittik. Benim iki gündür market alışverişi yapmam lazım ama bir türlü fırsatım olmadı. Üstüm başım böyle. Gidelim dedik eşimle beraber. Havada yine kapalı. En son sen sürdün ya. Bak şimdi böyle çok öne geliyor. Böyle de bakayım. Aynen. Aynamı açtın değil mi? Açmışsın. Öyle işte size de bir selam vereyim dedim. Şimdi sizlerle birlikte güzel bir market alışverişi yapalım. Bitmeyen eksikler. Değil mi Barış'cığım? Hadi gidelim. Bu arada da şeyi ilk defa kullanıyorum. Telefon taktım ya. Senin mi benim mi?
Benim.
Bismillahirrahmanirrahim. Yok değil mi?
Yok.
Haydi bismillah.
Ruhsat hazır buraya koydum.
Nasıl?
Ruhsat hazır.
Tamam. Güleyim, çok ciddi sürüyorsun <laughs> diyorlar ya.
İlk Carrefour'a mı gideyim? Barış.
Hı hı.
Carrefour'a mı gideyim? İnşallah yer vardır.
Olduğu kadar.
Olmadığı kader mi diyorsun?
Bir, bir el olduk yer vardır elbet.
Yani. Aha, şanslıyım. Gördün?
Aynen.
Heyecanlı mısın Yaren için?
Çok.
Çok farklı bir duyguymuş değil mi?
Evet.
Allah'a emanet.
Çabuk büyüdü.
Çok.
Anlayamadık bile.
Gerçekten öyle. Bugün çok heyecanlıydı yavrum ya.
Ya erkek çocuğu olsa o kadar şey yapmam.
Evet.
Hani erkek çocuğu kendi yolunu buluyor zaten.
Evet.
Ama kız çocuklarının elinde muhakkak bir meslek olmalı.
Bence de.
Yani kocasının eline bakmamalı. Kocası der ki ya yani bilemiyorsun şimdi.
Tabii.
Vicdansız bir adamın eline düşen bir insanı düşünsene. Bir kız çocuğunu.
Allah korusun. Allah korusun.
Babasına ailesi üzülür diye ailesine bir şey söyleyemez.
Tabii neler var öyle, neler duyuyoruz, görüyoruz.
Anladın mı? Yani e, kocası zaten vicdansız.
Evet.
Öyle ortada kalır.
Allah korusun.
Ama bir mesleği olursa kimse bir bağımlılığı olmaz.
Aynen.
Biz hani ondan istiyoruz. Yoksa bana hiçbir, sana bana hiçbir yarar yok ki olmaz.
Öyle tabii ki. Allah inşallah o günleri göstersin. Ayakları üzerinde durduğu, mesleğini böyle yaptığı gibi her şeyin hayırlısı. Cam açık ya, ses inşallah çıkıyordur. Barış. Burada radar oluyor ya. Yavaş yavaş gidiyoruz. Ne kadar sakin değil mi yollar?
Evet.
İlk olarak Carrefour'a geldik. Yaren bu suları çok seviyor. Böyle bir litrelik. Gelmişken alacağım. Araba biraz ötede kaldı, o yüzden bir tane alırız. Ne kadara geliyormuş? iki yetmiş beş. Getirdin mi? Bunu çok seviyor Barış. Araba uzak olmasa iki tane alırdım da. Hadi bakalım. Aa, sen seviyorsun acı badem, alayım mı? Niye bir ara çok seviyordun? İstemiyor mu? Selanik de var. Şimdi yağ almak hiç aklımda değildi ama fiyata bakın, yüz yetmiş liradan yüz otuz üç T L'ye düşmüş. Diğerleri yüz elli dokuz, yüz yetmiş dört. Orkide markası ama olsun. Carrefour kartım da var benim. Bir tane alalım. üç kiloluk açılmamış vardı aslında. Eşim buradayken alayım.
Aynen yüz altmış lira diğerleri. Olsun. Evet, vanilyamız çok az. Bir tane vanilya alalım şöyle de büyüklerden alayım dedim. on beşli alalım. Bir de kabartma tozu alayım. Maya, onu mu alsam bilemedim ama alayım hadi. Bulaşık deterjanım da az kalmıştı. Bu da on sekiz T L'den on üç buçuğa inmiş. Şu elmalıdan bir tane alacağım. Platinyum'da yirmi sekiz buçuktan yirmi bire inmiş. Böyle Keramika'nın kupaları var. Bunlarla çay kahve içmeyi severseniz yirmi T L'den on beşe düşmüş. Böyle renk renk var. Ben sevmem de. Kalın ya çünkü. Güzel olmuyor. Şimdi nereye geldik? BİM'e geldik. Şöyle çay aldım. Normalde altın başak alıyorum ama burada yok maalesef. Başka makarna alayım. Burada var mı ki? Filiz var. Ne güzel, her yer sakin. Bir tane havlu peçete alalım şöyle. Ne kadarmış? yirmi altı yetmiş beş. Elime takayım. Bir de şöyle iki tane makarna alalım. Alabilirsek. Aynen. Araba nerede? Burada. Süt alacağım. Bak burada ne kadarmış beş liralık ya. Bakayım, merak ettim. Pahalı mı? yüz altmış beş T L. Gerçekten iyi aldım ben onu. Saat on ikiye geliyor. Biz eve geldik. Bugün zamanı geçiremedik gerçekten. Bugün bayağı bir streslendik. Dün birazcık daha iyiydik ama neyse, az kaldı. Bir de çıkacaklar Allah'ın izniyle. Biz de alışveriş işimizi hallettik. Dün gidemedim. Ben dün o kadar uyudum ki anlatamam size. Yaren'i aldık. İki buçukta ben bir yattım. Altıda kalktım. Akşam on ikide yattım. Sekizde kalktım. Böyle bir değişik bir gün geçirdim. Stresten galiba, bilmiyorum. Neyse, aldıklarımız böyle arkadaşlar. beş yüz elli T L tuttu. Unuttuklarım var mı? Her zamanki gibi var tabii ki. Neler aldım? Havlu kağıdım çok azdı. Havlu kağıt aldım. iki tane süt aldım. Bu on T L'ydi Pınar'ın kreması. Bim'inkisi on beş T L'ydi. Yani on dört buçuktu. Bim'den aldım. Baktım Pınar'ın gelmiş. Bir tane Yaren seviyor biliyorsunuz kremalı şeyleri. Tost için şöyle besel aldım. Şu peyniri geçen beğenmiştik. Bir tane yine bundan aldım. Yarenciğime Nutella, sıvı sabun. Bu sefer büyük çay aldım. Bulaşık deterjanı aldım. İki tane makarna. Şoka uğradık. Şoktan şöyle dilim peynirle Nutella'yı ikisini oradan almıştım. Şunu Yaren'e aldık. Yaren böyle şeyleri seviyor. Ne diyor? Kızarmış kepekli ekmek dilimleri diyor. Pirinci ufak aldım. Birazcık vardı. Şunlar bitmişti.
Pasta malzemeleri aldık, yumurta aldık, suyumuzu aldık, yağımızı aldık, cips aldık. Bu kadar yani. Bunlar sadece beş yüz elli T L tuttu. Evet, şimdi ne yapıyoruz? Aslında tereyağı falan da azdı da onları hafta içi alırım dedim. Daha tamamen bitmemişti. Bunları güzel yerleştiriyorum. Bire doğru babası Yaren'i almaya gidecek. Ben çay suyunu koyacağım. Güzel tost yapacağım. Aslında pişi yapacaktım. Eşim tost yap dedi. Buzluktan sucuk çıkaralım, tost yapalım. Ondan sonra da birazcık dinleniriz. Bilmiyorum daha sonra ne yaparız arkadaşlar. Uykusuzluk, böyle stres. Şimdi ben aklımdayken cuma günkü çektiğim videoyu ekleyecektim ama Yaren'in stresinden unuttum tabii ki de. Hemen buraları yerleştirmeden ufacık bir şey söyleyeceğim. Hani size diyorum ya benim can bacılarım var diye. Gerçekten candan olan bacılarım ki Instagram'dan çok yazanlar var. Buradan hepinizi öpüyorum. Gülistan bacım, benim can bacım. Bana ilk günden beri hep can bacım yazar böyle. Buradan öpüyorum onu. Gülistan bacımın biricik kızı Aylinciğimizin doğum günüydü cumartesi günü. Bana söyledi, rica etti ama ben maalesef yoğunluktan, stresten unuttum. Buradan Aylinciğimin doğum gününü kutluyorum. Her şey gönlünce olsun. Annesiyle, babasıyla, tüm sevdikleriyle güzel bir ömür diliyorum. Gülistan bacımı, can bacımı da öpüyorum arkadaşlar. Birçok can bacımı öptüğüm gibi hepinize selam olsun. Şimdi Yeşim ne yapsın? Bunları yerleştirsin. Birazcık dinlensin. Sonra da tost yapalım, kahvaltı hazırlayalım. Normalde kahvaltı yapıp gönderiyorum Yaren'i. Hatta böyle cevizdi, işte bademdi, bir sürü bir şey yedirdim. Çikolata falan da tam kapıda yedirdik. Suyunu verdik. Ama gelince malum böyle rahatlamış oluyor. Yine bir şeyler yediriyoruz. Öyle bakalım. Belki onlar bugün baba kız günü yaparlar, bilmiyorum. Şimdilik eşim de çok yorgun ama hadi bana kolay gelsin. Aklımdayken bunları da paylaşayım. Dün kargom geldi. Dün video çekmediğim için paylaşmadım. Biliyorsunuz Silva Kartepe sayfasından alışveriş yapıyorum. Ablamın arkadaşları bu el mopundan istemiş. Beni de izliyorlar. Buradan <laughs> selam olsun. üç tane şöyle el mopu geldi. Şimdi yanlış olmasın, yüz lira mıydı, yüz on T L miydi arkadaşlar? Fiyatını tam hatırlamıyorum. Evet, böyle üç tane aldık. Güle güle güzel günlerde kullansınlar inşallah. Bakalım, bunları da akşam üzeri ablama teslim etmem lazım ki yarın getirsin. Güzel günlerde kullansınlar bakalım. Ben de bunu kullanıyorum biliyorsunuz. Gerçekten memnunum. Koltuklarımı da böyle yakın zamanda tekrar bir silmem gerekiyor inşallah. Evet, aklımdayken göstereyim dedim. Evet, biz sabah kahvaltı yaptık ama şimdi tekrar böyle çay demledim. Tost yaptım. Yaren'i babası aldı. Şimdi geldiler. Bu makineden, yani tostluktan, tostluk diyeyim artık, ne diyeyim bilemedim. Memnun kaldım arkadaşlar. Şöyle üç tane büyük büyük ekmek sığıyor.
Evet, bize afiyet olsun. Çayımızı da alalım. Sofrayı kurdum. Bu da soğuyunca yıkayalım. Afiyetle yiyelim bakalım. Aynen dünkü gibi bir ağırlık çöktü, bir uykum geldi. Uyumamak için direniyorum. Etimek tatlısını size göstermeyi unuttum sanırım. Şöyle bir dilim koydum. Eşim istemedi Nescafe. Şöyle kendime bir Nescafe yapayım. İnşallah uykum açılır bakalım. Bilmiyorum, iki gündür böyle bir hoş oldum gerçekten. Ama evdekiler de aynı durumdalar. Şöyle kahveyi alayım, şuracıkta oturayım şöyle manzara eşliğinde. Kahvemi içeyim, inşallah açılırım bakalım. Çöpü görüyor musunuz? Bayağı bir rüzgar var yine. Oo, bir sürü kayık var. Ama denizin rengi kirlenmiş. Niye böyle alçak sesle konuşuyorum onu da bilmiyorum. Sabah çok yağmur yağdı. Camlar battı. Evet, kahveyi içtim. Benimkiler baba kız Yaren'in odasında uzanıyorlar. Makinem burada. Bunun alt tarafı bir saç topluyor, inanamazsınız. Onu güzel makasla kestim. Bu dünden tozlar görüyorsunuz. Şimdi camı açalım. Saatimiz tam dördü on geçiyor. Ben bu saatte iş yapacağım inşallah. İş derken bir saniye şuradan şunu alalım. Bunu camın önüne koyuyorum. Evi süpüreceğim, sehpaları sileceğim. Derinlemesine temizlik inşallah bu hafta yapacağım. Allah kısmet ederse. Havada rüzgarlı. Benim şu çiçeğim öldü arkadaşlar, bakın. Şunlar solmamış gerçi ama bunlar kurumuş. İkinciyi de bir takamadım şuraya. Bakar mısınız? Vallahi her taraf çok kötü bir durumda. Demirlere bakın, sabah yağdı ya. Neyse yaparız, sağlık olsun. Şimdi camı açtık. Ne yapıyoruz? İlk önce koltukları güzel süpürelim. Yastıkları süpürelim. Ondan sonra evi güzel süpürelim. Bu halıyı acil silmem gerekiyor. Çünkü artık bayağı bir kirlendi. Şu an dalgalı dalgalı gözüküyor. O kadar da kirli değil aslında da. Neyse bakalım. Evet, ucunu takalım makinenin. Yaren'le ablam da şimdi kuaföre gidecekler.
Hava açtı. Mahallemizde davullar, zurnalar çalıyor. Kesin orada bir kına bir şey var ama göremiyorum. <laughs> Mahallenin muhtarı gibi oldum değil mi şu an? <laughs> Ya gelin alıyorlar herhalde. Allah mesut etsin eğer öyle bir şeyse. Ablam aradı. Akşam çaya çağırdı bizi. Evet, yemeğimizi yedik. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Şimdi çöpümüzü de ayarladık. Benim elimde Silva moplar. Nereye gidiyoruz? Ablama gidiyoruz. Ablam aradı. Yeşo gelmiyor musunuz? Hadi çayı koyuyorum dedi. Şimdi ablama gidiyoruz. Yürüyerek iniyoruz. Neden? Asansörümüz bozuldu. Bozulmuş daha doğrusu. Öyle ablamla buluşuruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Ablama bakın, ablama el sallıyor. Balkonda bekliyor bizi. <laughs> Nasıl? Evet, geldik. Seni ta öteden gördüm. Evet. Evet, ben şok geçirdim. Siz de geçirmiş olabilirsiniz. Hiç istifini bozmuyor bu hanımefendi. Biz ablama çaya geldik.
E, çay şeyleri hazırladım işte.
He, çay şeyleri. Yemin ederim.
Bir şey yapmadım.
Daha ne yapacaktın?
Pizza yaptım, küçük pizza. Zeytinli bohça yaptım.
Barış mısır da var.
Taze mısır haşladım. Dolma sardım.
Bir şey yapmamış.
Meyve.
Bir şey yapmamış. Vallahi çok yapmışsın ama gerçekten yemek yedik bir de abla.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Eline koluna sağlık.
Afiyet olsun.
Bir de masa açtırdı eniştem. Masada oturacağız böyle. Vallahi krallar sofrası gibi olmuş.
Misafirlerimiz rahat etsin dedi. İki büklüm olmaz öyle dedi.
Ben masa, vallahi benim masa acil almam lazım ya.
Kaçmaz o kaçmaz.
Değil mi? Masasız olmuyor.
Bir yorulsun da bak ne oluyor.
Yaren kuş.
Hadi buyurun efendim.
Kalkacak hali kalmıyor.
Kuşları da uçtu. E işte onun yeşili nerede? Kuşun.
Orada.
İçeride.
Ha.
Oo, onları iki yana getirmiyor.
İkisini beraber yan yana getirmiyoruz.
Yalan. Bak bak. Dur dur Yaren onu. Dur dur çekeyim Yaren.
Ama bana gelmiyor ya.
Çapkın. Kameralara el salla.
Elini koy, elini altına koy ha. Koy.
Çapkın.
Koy.
Şimdi bana gelecek. Kameralara el salla.
Ha tamam. Bak. <laughs> Ne
Oğlandı değil mi enişte? Hep ben bunu yanlış...
Kız o kız.
olanı kız?
Pardon.
Kız o.
Ana o ana o.
E siz bir kere kız dediniz.
Oğlan öbürü.
yirmi beş tane doğum yapmış ana. <laughs>
<laughs> Evet.
Niye kız diyorlar? <laughs>
Kız kız.
Ha tamam öp.
Buyurun hadi çaylar soğumasın.
Dur Yaren dur. Aferin sana.
Abi bak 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 yani böyle oyna oyna bak bak kafasını kaldıracak abi böyle.
Cici kuş cici kuş.
Elindeyken var ya.
Bak bak.
Neyse biz sofraya dönelim. Hadi bize afiyet olsun.
Elindeyken böyle yap bak. Böyle yap.
Eline sağlık abla.
Bak yap oyna
Allah
Sağ ol.
bak oyna işte.
çok versin inşallah.
Onu çok seviyor oyna.
Buyurun gelin hep birlikte olsun.
Evet hadi buyurun.
Hiç kaçmaz daha.
Biz ablamdan geldik, bayağı bir oldu. Hatta illa oturun dediler. Çok oturamadık. Hepimiz çünkü yorgunduk, uykusuzduk. Malum stresli bir iki gün geçirdik. Daha doğrusu bir haftadır böyle bir stres vardı. Üzerimizden bir yük kalktı. Yaren yavrum demin diyor ki orada sanki yarın tekrar sınava girecek gibi hissediyorum kendimi diyor. Şimdi Instagram'dan olsun, buradan olsun soran çok arkadaşlarım oldu. E, sınav iyi arkadaşlar, fena değil ama sonucu göreceğiz tabii ki. Bir ay sonra sonuçlar açıklanacak. İnşallah haklarında hayırlısı bakalım. En azından şimdilik üstümüzden bir yük gitti bakalım. Allah yollarını, bahtlarını açık etsin tüm evlatlarımızın. Hayırlısını diledik zaten baştan beri. Öyle sesimden de yüzümden de anladığınız gibi uykum geldi gerçekten. Böyle bir rahatlık geldi ama ben iki gündür bir uyku halindeyim. Niye öyle oldu anlamadım gerçekten. Dün dediğim gibi zaten bayağı bir uyudum. İnanın bayağı bir uyudum ama bugün sekizde kalktım ve bu saate kadar hiç uyumadım. Oturmadım da sayılır neredeyse. Neyse ablama gittik gördünüz. Ablam yine beni şok etti. Gerçekten ben çay masası deyince böyle hani kuru yemiş, meyve öyle bir şey bekliyordum. Meğersem ablam bayağı bir hazırlık yapmış. Biz de mantı yemiştik bu akşam. Çok yiyemedik, o da kızdı. Tok ağırlamak zormuş diyor. Kendini her zamanki gibi yormuş. Elleri kolları dert görmesin. Öyle bugünü de bitirdik. Hayırlısıyla yarın ola hayrola diyoruz. Yarın pazartesi herkes için, hepimiz için inşallah güzel bir hafta olur. Daha fazla uzatmayayım. Ben de editimi yapayım, dinlenmeye geçeyim. Bayağı bir yorgunum gördüğünüz gibi. Sizleri seviyorum. İyi ki varsınız. Allah kısmet ederse ne yapıyoruz yarın? İnşallah tekrar buluşuyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.